Hadi Duru.
Anne, sen de gel.
Duru. Hadi kay, bekliyorum.
Ben de geliyorum. Hadi bir, ben de geliyorum arkandan. Bir, iki.
Gel Duru gel. Duru bekliyorum, gel.
Gel geliyorum. Gel yanına geleyim. Yanına gel. Dur, dur ama sığmıyoruz.
Hadi Elif.
Geldik geldik.
Ay. Evet. <laughs> Sonunda. <laughs>
Hadi bir daha.
Duru'nun yüzünden gelemedik. Bir daha kayalım mı?
Tamam olur.
Yeah. Baba, baba geliyorum. Baba geliyorum.
Kavga etmeden.
Ya.
Ama çok beklediniz. Ben
Duru'nun yüzünden bekledim ben. Ah ay elime bastı.
dikkat etsene yavrum.
Hadi gel Elif. Hadi anne sen de gel elimi tut.
Yardım mı edeyim sana?
Anne hadi elimi tut.
Tamam geliyorum, hadi yardım edeceğim sana, gel.
Gel bilmek ister misin? Gel. Gel.